Başladı.
Günümüzde en büyük sıkıntı virüslerdir. Virüsleri temizleme programı en güzeli şudur. Takıyorsunuz bilgisayara, bilgisayar diyor ki virüs var, virüs var. Silemiyorsunuz virüs. En kolay yolu. <clears throat> Yapmış ol, almış olduğunuz U S B belleği kısa ve öz her evde bulunan kesin çözüm. Bardağımız içerisine koyuyoruz. Kaynamış suyumuz. Bakın suyumuzu kaynatıyoruz tekrar. Buharı görüyorsunuz. Güzelce sıcak su içerisine koyuyoruz. Biraz marka önemli değil. Herhangi bir marka olabilir. Yani. Ama iyi yağ çözücüdür.
Tabii.
Reklamlardan biliyorsunuz. Sonra bunu hafifçe kaynatıyoruz. Mikroplar burada ölecek. Virüsler burada ölecek. U S B'niz tertemiz olacak. Görüyorsunuz. Ama bunun bir şeyi vardır. Karıştırma tekniği. Sağa doğru hep. Soldan sağa doğru olmaz. Hep sağa doğru. Sağdan sola doğru. Eğer soldan sağa doğru yaparsanız virüsleri kaybedersiniz. Yani olduğu yere yine kalır. Güçlenmiş olur. Sonra yarım saat durması lazım. Ondan sonra virüs virüs kalmayacak. Takacaksın bilgisayara, tertemiz olacak. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizi takip edin.